seksen milyonluk vurgun yaptı. Savunmasında keşke Tosuncuk gibi çekip gitseydim dedi.
Bakırköy Adliyesi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi'nde görevli zabıt katibi Süleyman D'nin ailesinin de içerisinde olduğu bir dolandırıcılık şebekesi kurdu. seksen milyonluk vurgun yaptığı iddia edilmişti. İşte o zabıt katibi bugün ilk kez hakim karşısına çıktı.
Duruşma Bakırköy yirmi yedinci Asliye Ceza Mahkemesi'nde görüldü. İki tutuklu sanık duruşmaya getirilirken tutuksuz sanıklar, mağdurlar ve avukatlar salonda hazır bulundu.
Tutuklu sanık Süleyman D duruşmadaki savunmasında mağdurlardan aldığı paralarla bahis oynadığını söyledi. Ayrıca mağdurların kendisine tatlı dili ve güler yüzü karşılığında para verdiğini anlattı.
Zabıt katibi ayrıca saadet zincirini nasıl oluşturduğunu da anlattı. Süleyman D. kendisini o dönem altın yumurtlayan tavuk olarak tanımladı. Hakimlerin şifreleriyle UYAP üzerinden sorgulama yaptığı iddialarını da reddetti. Mağdurların evlerine çöktüğü iddiasını da kabul etmeyen sanık, tapularını kendileri bana getirdiler dedi. Süleyman D. duruşmada kendisini Çiçek Abbas filmindeki Abbas olarak betimledi. Senetle dolmuş alıp gece gündüz çalışan Abbas gibiyim ifadelerini kullandı. Mağdurlarsa nasıl dolandırıldıklarını T V Net mikrofonlarına anlattı.
Şöyle para ver, böyle para ver. Kredi çektirdi. Babamdan gittim altın aldım verdim. Öyle güvendirmişti kendine yani.
Bana dedi ki ben adliyede çalışıyorum. Hani bir, bir kimliğim var. Bizi bu şekilde kandırdı. Sonra ben ailemden de altın borç almaya başladım. Benim engelli ablam var. E, ablam da borç verdi.
Devletin kurumunu kullanarak insanları kandırdı.
Yaklaşık sekiz milyon lira e, zarara uğradım. O zamanki e, kurla, dolar da vermiştim çünkü euro da vardı. beş tane Rolex saat verdim kendisine.
Klasik bir Ponzi sistemiyle yapılan bir dolandırıcılık e, suçu oluşmuştur. Ve yine e, bu suçun beraberinde tefecilik suçu da aynı şekilde oluşmuştur. E, biz bu aşamada e, müvekkillerimizin mağduriyetlerinin giderilmesini talep ediyoruz.